Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zamanki gibi yine bir madencilik sitesini size tanıtacağım arkadaşlar. Madencilik sitemizin adı RollerCoin arkadaşlar. Sitenin linkini aşağı bırakacağım, oradan girip kaydolabilirsiniz. Siteye girdikten sonra burada madenciliğe başlayın diye bir buton var. Bu butona basarak kaydolma sekmesine geleceksiniz arkadaşlar. Burada e-posta ve e-postanızı ve parolanızı girerek kaydolabilirsiniz. Facebook hesabınız da varsa oradan da giriş yapabilirsiniz. Hemen ben de oturumumu açayım. Evet arkadaşlar, kaydolduktan sonra sizi böyle menü karşılayacak arkadaşlar. Burası sizin odanız. Burada bilgisayarınız var. Burada raflarınız var. Şimdi orayı anlatacağım. Burada benim gücüm diye bir şey var arkadaşlar. Burada sizin coin kasma hızınız var arkadaşlar. Bunu nasıl arttıracağınızı göstereceğim şimdi. Burada gördüğünüz gibi tam 4 tane birbirinden farklı coin şeyler var arkadaşlar. Tarzı var arkadaşlar. Buradan istediğinizi kasabilirsiniz. Ben bu coin'i kasıyorum. Çünkü burada market kısmı var arkadaşlar. Burada ekran kartlar satın alabiliyorsunuz. Bu ekran kartlarda benim kastığım coin'den alabiliyorsunuz. O yüzden ekran kartı alabilmek için ben o coin'i kazıyorum. Siz de kazabilirsiniz isterseniz. Burada gördüğünüz gibi bunların fiyatları biraz pahalı ama burada en düşüğü 3 RLT coin. Bunu da alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi vereceği hızı da gösteriyor arkadaşlar. Burada diğer ekran kartları da var. Burada raf kısmı da var arkadaşlar. Aldığınız ekran kartlarını rafa koyabiliyorsunuz. Rafları da zaten ucuz. Onları da alabilirsiniz. Evet, menüye gelelim şimdi. Evet arkadaşlar, bu hızınızı nasıl arttırabilirsiniz? Şimdi onu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi oyun kısmı var arkadaşlar. Bu oyun kısmına tıklayarak burada gördüğünüz gibi birbirinden farklı oyunlar var. Burada oyun oynayarak arkadaşlar hızınızı arttırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim bilgisayarım burada gösteriyor arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı burada oyun oynayarak kazandım arkadaşlar. Oyun oynayarak oynadım, oynadım ve bana bonus hediye olarak verdi. Bilgisayar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bilgisayarda sizin buradan kazandığınız hızın süresini arttırıyor. Mesela hemen göstereyim. Bir tane oyuna girelim mesela arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu jeti bu şeylerin arasından geçiriyoruz. Duvarların arasından geçiyoruz. Bu yukarıda da gördüğünüz gibi artıyor hız. Bu sizin kazandığınız hızı gösteriyor. Ve bu da bu süre içerisinde yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Mesela bitireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. 104 hız verdi bana. Bu da aşağıda benim hızımı gösteriyor zaten. Burada hızı aktar var arkadaşlar. Hızı aktara basarak bizim kazandığımız hızı aktarıyor arkadaşlar bize. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Hızımız arttı. Gördüğünüz gibi burada güç önümüzdeki 5 gün boyunca geçerli kalacak diyor arkadaşlar. Bu sizde 24 saat olacak. Çünkü bilgisayarınız lüks, ilk başladığınızda bilgisayarınız kötü bilgisayar sizi başlatacak arkadaşlar. Oyun oynayarak geliştirebilirsiniz. Ben de ilk başta 24 saat alıyordum. Oyun oynayarak bilgisayarımı geliştirdim ve 5 gün boyunca bu benim kazandığım hız bende kalıyor arkadaşlar. Evet, oradan oynayarak da hızınızı kazanabilirsiniz. Burada zaten gördüğünüz gibi ev, cüzdan, benim profilim gibi şeyler var. Cüzdan anlatayım arkadaşlar. Cüzdanda ise sizin burada minimum çekme tutarınızı gösteriyor arkadaşlar. Minimum çekme tutarınızı. Burada da zaten sizin kazdığınız coinleri gösteriyor, ne kadar kazdığınızı. Buradan kazıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.